Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf öğrencilerimiz için iki tane kitap tanıtımı yapacağım. Bu tatil sürecinde 7. sınıf öğrencilerimiz dilerlerse bu kitaplardan faydalanabilirler. Bir tanesi Soru Bankası. Model Yayınları'nın Nitro 7 Matematik Soru Bankası. Şöyle kitabın iç sayfalarından örnekler gösterelim. Birinci bölüm tam sayılar. Soru bankası ihtiyacı olan arkadaşlarımız bu kitabı değerlendirebilir. Sorular yeni nesil sorulara uygun. Buradaki bazı sorular 8. sınıf örnek soruları paralelinde hazırlanmış arkadaşlar. Hem 8. sınıfa oradaki örnek soruları da görmüş olursunuz. Yeni nesil soru bankası arayan arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Evet, bu kitabımız Model Yayınları'nın Nitro 7 Matematik Soru Bankası. İkinci kitabımız 20 x 20 15 sarmal 5 genel matematik denemesi. Tatilde deneme çözmeniz de gerekiyor. Günlük bir tane deneme çözerseniz konuların tekrarı için sizin için daha iyi olur. Bu denemelerden 15 tanesi sarmal, 5 tanesi genel. Buradaki sorular da arkadaşlar yeni nesil sorulara uygun. Sizin için faydası olacağını düşündüğümüz kitaplardan ikisi bunlar. Evet, bunları nereden alabilirsiniz? Eğer Aksaray ilinde yaşıyorsanız bu yayın Beren Kırtasiye'de. Diğeri de arkadaşlar Nitro 7 model yayınları da Kariyer Kırtasiyesinde satılıyor. Kariyer'de. Diğeri de Beren'de satılıyor arkadaşlar. Fiyatlarını bilmiyorum. Soru bankası ihtiyacı olan arkadaşlara bu ikisini tavsiye ederiz.
Çözemediğiniz soru olursa eğer bu kitaptan bu videonun alt kısmına yorumda yazarsanız, deneme ise eğer kaçıncı denemenin hangi sorusu olduğunu, soru bankasında da konu ve soru yazarsanız çözümlerinde yardımcı oluruz. Hepinize bu tatil sürecinde başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi bir tekrar yapın, konuları tekrar edin. Deneme çözerek eksiklerinizi tamamlamaya çalışın. Konu tekrarlarına tekrar söylüyorum. Konu tekrarları önemli. Konuları bir tekrar edin. Ve mutlaka günlük bir tane de olsa bir matematik denemesi çözmenizde fayda var. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.